Merhaba. Biraz da arzularımızdan bahsedelim. Hayallerimizi yaratmaktan bahsedelim. Burada bolluk bereket eğitiminde öğrendiğim bir bilgiden size bahsetmek istiyorum. Vianna Stibal eğitmenlik eğitimindeyken aynen şöyle söylemişti. İhtiyaçlarınız zihniniz için yoksunluktur, fakat yaratıcı için karşılanması gereken arzulardır. Dolayısıyla buradan şunu anlıyoruz. Hayallerimiz olabilir, arzularımız olabilir, taleplerimiz olabilir ve olması da gerekiyor tabii ki. Ve bunları hayatımızda ortaya çıkması için de yaratımlar yapabiliriz tabii ki. Ama burada şunu unutmamamız gerekiyor. Bu arzularımızı, bu taleplerimizi nereye yönelteceğiz? Bunlar zaten zihnimizde varlar. Yani zihinsel olarak beynimizin içinde bunu hissediyoruz, biliyoruz. Diyoruz ki ben şunu istiyorum, ben bunu istiyorum. Bunlara sahip olmak istiyorum, bunu bırakmak istiyorum, şurada olmak istiyorum gibi bir sürü versiyonlarımız var. Bunları belirttiğimiz zaman zihnimiz için bu yok, buna sahip değil ve dolayısıyla bizi yokluk durumunda tutabiliyor zihnimiz. Zihnimizi aşıp, zihnimizin sınırlarını aşıp bu taleplerimizi evrene, yaratıcıya, inandığımız kaynağa yönelttiğimiz zaman o zaman işin rengi değişiyor. Ve aslında o zaman hayallerimiz ve arzularımız gerçekleşmeye başlıyor. Çünkü her şey bize ana kaynaktan gelir. Eğer orayla bağlantıda değilsek, eğer arzularımızı ve taleplerimizi oraya ulaştırmıyorsak, orada bunların ifadesi yoksa evren bizim için harekete geçmeyecektir. Önce sipariş vermemiz gerekiyor. Evrene sipariş vereceğiz. Yaratıcıya sipariş vereceğiz. İnandığımız kaynak neresiyse, neyse ona sipariş vereceğiz. Ve kalpten, zihnimizin derinliklerinden gerçek bir tutkuyla arzuladığımız bu talepler için yaratıcı, evren bizi desteklemek üzere harekete geçer. Bütün olasılıklar hareketlenir. Biz o olasılıkları görürüz ve içlerinden bizim için en uygun olanı seçeriz, alırız ve kolaylıkla, keyifle, neşeyle bunu uygularız. Bu bizim için sadece araçtır ve o zaman taleplerimizi hayatımızda görmemiz son derece kolaydır. Bu kadar basit.